Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda e, konusunu hemen söylüyorum. Bugün ben bir tane Master Building yapmıştım ve yarısı kalmıştı. Bugün onu tamamlayacağım. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, videoma geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. P K X indiriyorsanız ya da yüklediğinizde benim yanıma gelmek istiyorsanız e, bunu aratın. X Ruby X yapın. Çünkü ben kendi e, kodumu, aman kodum diyorum. Kendi adımı koyamıyorum. Hata veriyor. O yüzden hemen kodumu da gösteriyorum. X Ruby X yirmi sekiz yirmi iki kırk bir. Yanıma gelmek isterseniz bu numarayla gelebilirsiniz ve arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar benim Master Building'ime girmeyi unutmayın. Biliyorsunuz zaten kodumu. E, zaten hatırlamayanlar da bir kağıda yazar. Senin doğa yerine gi-, gi-, e, girerseniz çok mutlu olurum. Şimdi hemen geçelim. Evet, geldik arkadaşlar. Böyle bir yer yapmıştım. Şimdi buraları tamamlayacağız. Evet, geldik. Buralara ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. Buralara hmm. Şimdi burada bir tane böyle müzik yeri var arkadaşlar. Burada böyle kamp yapabileceğiniz bir yer falan var. Acaba buraya şey mi yapsam? Televizyon falan da arkadaşlar var. Burada isterseniz böyle kendiniz video çekebilirsiniz. Yani çekmek isteyenler, yeni kanal açanlar çekebilir. Buraya çocuk odası yapayım. Bak şu ikinci kata çocuk odası. Aynen, hemen geçelim. Hemen hemen hemen. Ama bebek olsun. Neden burada? Çünkü benim yatak odam da hemen yanında. Gardıroplara geçelim. Mini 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 mini. Nerede nerede nerede? Allah'ım, oraya mı koydun? Böyle çocuğun... Aa, ne oldu be? Hmm. Ben de bir şey oldu sandım. Çocuğun ilaçları. Malum hastalanır falan. Evet. Çok güzel. Neden böyle oldu ya? Neyse. Ee, lamba koyalım. Çocuk lambası, lambası yok ama bu havuçlu lambayı koyalım. Allah. Şöyle yanına. Küçük çocuk odası yapmaya karar verdim. Neden derseniz, neden olmasın ki? Sonra da şey yeri yapacağım arkadaşlar. Video çekme yeri yapacağım da o benim yeşil ekran falan yok. Çünkü ben yeşil ekran kullanmıyorum. Hem yok, nasıl kullanayım? <laughs> Annesi yanında uyuyabilmesi için şöyle bir şey koyacağım.
Şöyle. Çok modayı dalar. Dalar. Böyle olsun. Hmm. <gasps> Bu, bunu su olarak kullanabiliriz. Mesela çocuk bir an susadı ya da boğazında bir şey kaldı yerken. Hemen buradan su içebilir diye düşünüyorum. Ee, hemen hemen çocuğun odasına asla bitki koymam ben. Ay lamba diyorum. Süslemelere geçelim. Hmm. Şöyle bir tane fotoğraf koyabiliriz. Çocuğun odası yani. Burada bebek videoları da çekilir, çok güzel. Aa, ha resim görünmüyor. Resim görünüyor muydu? Bakayım. Bakayım. Ters koymuşum. Ters koymuşum. Ya ters koymuşum. Tam bir malım ya. Neyse. Şaka yapıyorum ya. Çocuk bununla eğlenmezsin ya. Şununla. Artık çocuğun her şeyi tavşan temalı, temalı oldu. Çocuğa bir tane şey koyalım, oyuncak. Böyle gece <coughs> gece gece hani böyle oyuncak bebekler oluyor. Ben geceliğim böyle oyuncak bebekler yanımda olsun var ya, uyuyamam. Halı. Çocuğun ben hemen böyle girişine bir tane böyle halı koyalım. Bence çok güzel. Kart temalı. Nereden çocuk kalkıyordu unuttum. Neyse ya, böyle koyayım bari. Neyse, çocuğun odası böyle oldu. Hmm, bir bakayım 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 bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Hmm. İyi. Bak ben bu yanı şey yapacağım. Bayağı bir süsleme koyacağım. Ha, hadi o zaman çabuk yapalım. Çabuk dediğim de böyle hani çok yavaş olunca ben yavaş olmayı sevmiyorum pek. Ay. Tamam. Ee, bunu koyduk, şimdi ne yapacağım? Aa! Bunu koydum. Neyse. Aa, bunu parkur gibi yapayım mı? Bak çok güzel olur. Bir böyle. Zaten bir, bin mi? Annem bir tane yerim var zaten. Şöyle arayı açayım azıcık. Tamam. Böyle süslemeler koyacağım. Olmazsa düzeltirim artık. Alıyor mu şu an? Alıyor mu? Oha, tam tam koymuşum. Çok iyi.
Ne görünmüyor bunlar? Neden? Bug mı oldu? Galiba bug oldu. Neyse. Koyalım. Koyalım. Bir de şöyle başa koyalım. Bir de böyle. Çok garip. Ah. Bakayım. Hmm. Çok doğru koymuşum. Çok doğru. Uy, uy. Çok güzel. Çok saçma sapan oldu. Buraya e, şey yapacağım. Hmm, elektronik aletlerden. Hmm. Ne koyabiliriz? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Niye bakacaktım ben? <laughs> Unuttum. Ha, ha, tamam. Hmm. Aa, X Mardin. Ha. X Mardin de mi vardı? Ya nerede? Of, bulamıyorum. Aa, bir tane de bundan koyalım lan. Çok iyi. Lan dediğime. Lan dediğim için <laughs> özür dilerim. Ağzımdan kaçtı. Bir şey olmaz. Şöyle bir şey koyalım. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Ee, nerede o? Nerede? Ya internet şeyleri nerede ya? Neyse, elektronik aletleri bakayım ben de. Bundan koyalım. Ya benim çok öyle şey yeşil ekran falan yok. Ben hem kreatör değilim hem o zamanlar video çekmiyordum ve oynamıyordum. Her şeyi söyledim artık ya. Of. <laughs> Hmm. Lambada mı gördüm? Aynen. Bir tane de böyle yapalım. Üç tane neden koydum ya? Of. Neyse. Ben de bilmiyorum da neyse. Hemen şuraya. Hep yanları doldurmam. Ben hep yanları doldururum. Asla öyle <laughs> doldurmam. Neyse. Hmm, bakalım bakalım bakalım. Boz.
Tamam. Bir tane de şöyle şey koyalım. Gece olur falan. Hı, tamam. Kitaplık koyalım böyle. Uzaylı muzaylı. Tamam. Hmm, başka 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 bir şey koymayacağım galiba. Evet ya. Evet arkadaşlar, bu videom biraz kısa olabilir. Hemen çıkalım. Tekrar dünyamıza gidelim. Bakalım ee, olmuş mu? Bakayım benim hala yerim orada mı? Evet, burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Sizi seviyorum. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Ve buraya e, bu like sayısına göre paket alacağım arkadaşlar. Çünkü sevdiğim paketler var. Evet arkadaşlar, şimdi hemen göstereceğim. Yeni Joker paketi geldi arkadaşlar. Bu videoya yüz like gelirse bunlardan birini alacağım. İstiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz. Çünkü çok istiyorum. Neyse arkadaşlar, videomu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi buradan öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.